Haluk sen oğluna tokat attın. Ya bu gözümün önünden gitmiyor. Ve hala bunun doğru bir şey olduğunu savunuyorsun. Gerçekten bunu bana açıklamak zorundasın.
Hak etti. Nokta.
Ya empati yapmaya çalışıyorum. Gerçekten seni anlamaya çalışıyorum. Ama yapamıyorum. Sen ne yaptığının hala farkında değilsin. Haluk o daha 18 yaşında bir çocuk.
Bana yalan söyledi diyorum ya.
Ya kızlarla beraber yaptı. Bunun cezası dayak mı yani?
Sen biraz cezayı fazla mı abartıyorsun? Ya bana herkesin içinde meydan okudun. Ne yapacaktın? Duymazdan mı gelecektin?
Konuşabilirdin. Ne bileyim ceza verebilirdin. Sende bir şey var Haluk. Benim daha önce fark etmediğim bir şey ve bu beni çok tedirgin ediyor. Seni böyle tanımadım ben. Bu adam benim tanıdığım Haluk değil.
Bu tam da senin tanıdığın Haluk. Bu. Ama sadece biraz sinirlendim. Tamam, Ali'ye biraz fazla reaksiyon göstermiş olabilirim. Ama hak etti.
Sen neden peki Savaş'a bu kadar kafayı taktın? Tamam bizi koruduğunu söyledin. Onun yardıma ihtiyacı olduğunu söyledin. Sana inandım, inanmak istedim. Ama çocuk şimdi gitmek istiyor ve sen ona izin vermiyorsun. Neden?
Çünkü onun tedaviye ihtiyacı var. Eğer tedavi olmazsa aynen geri dönecek. Ya bunda anlaşılmayacak ne var? Ben anlamıyorum. Hakikaten anlamıyorum.
Haluk sen bu meseleyi çok fazla kişiselleştirdin bence. Yani arkandan iş çevrildiği için deliye döndün ve şimdi herkese bir bedel ödetmeye çalışıyorsun. Ya gözü dönmüş bir diktatör gibisin resmen.
Öyle. Öyle bazen ailemi korumak için zor kararlar almak zorunda kalmış olabilirim ama öyle. Bunu yapmak zorundayım. Bu benim yıllardan beri sırtımda. Özel hayatımda da böyle, iş hayatımda da böyle. Başkası da üstlenmediğine göre bu benim sorumluluğum ve ailem için aldığım kararları kimsenin sorgulamaya hakkı yok.
Bu bir savaş değil Haluk. Senin ailen. Onlar çocuk. Ahmet senin kardeşin.
Evet. Ama düzen bozuldu mu kaos başlar. Ben düzeni sağlamakla sorumluyum. Esas acı olan karımın burada benim yanımda durmaması.
Ben kızlarım için çok endişeleniyorum Haluk. Özellikle bugün şahit oldukları bu olaydan sonra. Ben seni tanıyamıyorum ya. Gerçekten.
Gitme, gitme, kal, ben yalnız kalmayayım.
Bence sen yalnız kal. Ben seni tanıyamıyorum Haluk. Ya da hiç tanımamışım.
Dur en azından bu halde zorlanırsın. Ben seni yolcu edebileyim. Tamam, hadi gel. Gel. Ne, yavaş, yavaş. Dikkatli ol. Tamam. Ne işin var burada?
Haluk.
Ne işin var benim teknemde?
Eskiden hep buradan gitmek istediğimi sanıyordum. Şimdi gerçekten gidiyorum ama mutlu değilim.
Çok mu uzaklara gideceksin?
Bilmiyorum ki. Ama o kliniğe geri dönmektense kendimi çatıdan atarım daha iyi.
Bu sefer de ben seni tutarım.
Bana iyilik yapmış olmazsın.
Ya söyleme şöyle lütfen.
Buna baktığımda neden seni hatırlayacağımı anladım şimdi. Çünkü ikiniz de çok tatlısınız.
Tatlı mı? Aslında bizim bununla başka bir ortak noktamız daha var. Çocukken bizim evin oralar hep ağaçlıktı. Sabah evden bir çıkardım, akşama kadar ağaç tepelerinde. Babam işten gelince de zıplayıp sırtına inerdim, eve öyle giderdik. Bir gün yine geldi, ben zıpladım. Onun da boşluğuna gelmiş, hop yere düştüm, böyle dizim falan <laughs> parçalanmıştı.
Of, kötü olmuş.
Ya sürekli ağlayınca da babam bana bunu aldı işte. İlk ve tek oyuncağım. Bana bütün acılarını bunu anlat. Geçecek demişti. Dizimi anlatarak başladım ben de. Sonra da bütün acılarımı. Bu surata bakınca da derdim bile sempatik geliyor tabii. <laughs> Baksana şuna.
Hayatımda aldığım en anlamlı hediye.
Korkaklığına bahane bulma Nazlı. Git açık açık konuş.
Konuşayım da kendimi rezil edeyim yani.
Ya rezil olmayacaksın. Dürüst olacaksın. Ben sana aşık oldum diyeceksin.
Savaş. Benim sana bir şey söylemem lazım.
Güneşe baksa.